İlyas, Lev Tolstoy. Okuyan Naci Necatigil. Ufa'da İlyas isimli bir başkurt yaşardı. İlyas'a babasından pek bir şey kalmamıştı. Oğlunu evlendirdikten bir yıl sonra ölmüştü adamcağız. O zaman İlyas'ın yedi kısrağı, iki ineği, yirmi koyunu vardı. Fakat iş bilir bir adamdı. Hemen mal mülk edinmeye başladı. Sabahtan akşama kadar karısıyla birlikte çalışır, herkesten erken kalkar, herkesten geç yatardı. Böylece her yıl biraz daha zenginleşti. Bu şekilde çalışarak otuz beş yıl geçirdi. İlyas büyük bir servet sahibi oldu. İlyas'ın iki yüz atı, yüz elli baş sığırı, bin iki yüz koyun olmuştu. Çobanlar İlyas'ın sürülerini otlatır, hizmetçiler kısrakları, inekleri sağıp kımız, yağ, peynir yapardı. İlyas bolluk içinde yüzüyordu. Etrafındakilerse onun hayatını kıskanıyor. Talihli adam şu İlyas, bir eli yağda, bir eli balda, ölüm bile dokunmaz ona diyorlardı. Mevki sahibi pek çok insan İlyas'ın namını duyup onunla tanışmak istiyordu. Çok uzaklardan misafirleri olurdu hep. İlyas kimseyi geri çevirmez, yedirip içirirdi. Kim gelirse gelsin hemen kımız, çay, şerbet, koyun eti sunulurdu. Misafir geldiğinde hemen bir veya iki koyun, kalabalık gelmişlerse kısrak kesilirdi. İlyas'ın iki oğlu bir kızı vardı. Oğullarını evlendirdi, kızını kocaya verdi. İlyas fakirken oğulları onunla çalışır, sürüleri kendileri otlatırlardı. Ama zenginleşince şımardılar. Hatta birisi içkiye bile başladı. Büyük oğlunu bir kavgada öldürdüler. Küçük de başına buyruk bir kadınla evlendiği için babasına kulak asmamaya başladı. İlyas da onu uzaklaştırmak zorunda kaldı. Oğluna bir ev ve hayvan verdi. Bu yüzden serveti azaldı. Bu olaydan kısa bir süre sonra İlyas'ın koyunlarına kıran girdi. Çoğu öldü. Sonraki yıl kuraklık oldu. Ot yetişmedi. Kışın hayvanların birçoğu daha öldü. Sonra Kırgızlar en iyi at sürüsünü çaldı ve İlyas'ın serveti azalmaya başladı. Serveti küçüldükçe küçüldü. Artık İlyas'ın gücü de kalmamıştı. Sonunda yetmiş yaşındaki İlyas'ın durumu o kadar kötüleşti ki kürkleri, halıları, eğerleri, keçe çadırları, nihayet son hayvana varıncaya kadar her şeyini satmak zorunda kaldı ve fakir bir adama dönüştü. Nasıl bu hale geldiğini kendisi bile anlayamıyordu. Sonunda o yaşta karısıyla birlikte hizmetçilik etmeye başladılar. Artık İlyas'ın kalan serveti sırtındaki elbisesi, gocuğu, şapkası, bir çift çizmeyle bir çift ayakkabısı ve ihtiyar karısı Şamşemagi'ydi. Küçük oğlu uzak bir ülkeye gitmiş, kızı da ölmüştü. İhtiyarlara yardım edecek kimseleri kalmamıştı. Komşuları Muhammed Şah onlara çok acıyordu. Muhammed Şah zengin de fakir de değildi. Dürüstçe yaşayan iyi bir adamdı sadece. İlyas'ın elinden ekmek, tuz alışını hatırlıyor, ona acıyordu. Bir gün al karını da bize gel İlyas dedi. Yazın gücün yettiğince bostanımda çalışır, kışın da hayvanlara bakarsın.
Şamşemagi de kısrak sağıp kımız yapar. İkinizi de doyurur giydiririm. Neye ihtiyacınız varsa söyleyin veririm. İlyas komşusuna teşekkür etti. Karısını da alıp Muhammed Şah'ın evinde hizmetçi oldu. Başta ağırlarına gitse de sonradan alıştı ihtiyarlar ve güçlerinin yettiğince çalışıp yaşamaya baktılar. Böyle insanlara kucak açmak ev sahibinin de yararına olmuştu. Çünkü ihtiyarlar bir zamanlar efendi olduklarından düzen nedir biliyor, tembellik etmeden olanca güçleriyle çalışıyorlardı. Yalnız böyle yüce insanları bu kadar düşmüş görmek Muhammed Şah'ı üzüyordu. Bir gün uzak akrabaları Muhammed Şah'ı ziyaret etti. Köyün hocası da davet edildi. Muhammed Şah İlyas'a bir koyun kesmesini söyledi. İlyas koyunun derisini yüzüp pişirdi, misafirlere gönderdi. Misafirler koyunu yediler, çay içtiler, sonra sıra kımıza geldi. Misafirlerle ev sahibi kuş tüyü minderlere, halılara oturup taslardan kımız içip sohbete daldılar. Bu sırada işleri bitiren İlyas kapının önünden geçti. Muhammed Şah onu görünce misafirlerine şöyle dedi. Kapının önünden geçen şu ihtiyarı gördün mü? Gördüm dedi misafir. Dikkate değer bir şey mi var ki? O adam buranın en zengin adamıydı. Adı İlyas. Belki duymuşsundur. Duymaz olur muyum? Şahsen görmedim ama namı çok uzaklara yayılmıştı. Şimdi elinde avucunda bir şey kalmadı. Yanımda çalışıyor. İhtiyar karısı da kısrakları sağıyor. Misafir şaşırıp dilini şaklattı, başını salladı. Anlaşılan talih tekerlek gibi dönüyor dedi. Bazısını yükseltirken bazısını düşürüyor. Peki ihtiyar çok üzülüyor mu durumuna? Kim bilir, sakin sakin yaşıyor. Sesini çıkarmadan çalışıyor işte. Onunla konuşabilir miyiz? Diye sordu misafir. Biraz hayatından bahseder. Elbette dedi ev sahibi ve çadırın arkasına doğru seslendi. Babay! Gel de kımız iç, karını da çağır. İlyas biraz sonra karısıyla içeri girdi. Misafirleri, ev sahibini selamladı. Bir dua okudu, kapının yanına diz çöktü. Karısı da perdenin arkasına geçip hanımın yanına oturdu. İlyas'a bir tas kımız verdiler. İlyas misafirleri, ev sahibini tekrar selamladı. Biraz içip tası yere koydu. Ee dede dedi misafir. Bize bakıp eski hayatını hatırlamak canını sıkıyordur herhalde. Önceden mutluyken şimdi sefalet içinde yaşamak nasıl bir şey? İlyas gülümseyerek şöyle cevap verdi. Sana mutluluğu ve sefaleti anlatmaya kalksam inanmazsın. İyisi mi karıma sor. Kadın olduğundan yüreğinde ne varsa diline vurur. Her şeyi anlatır sana. Misafir perdeye döndü. Peki söyle bakalım nine. Eski mutluluğunuza, şimdiki sefaletinize sen ne diyorsun? Şamşemagi perdenin arkasından cevap verdi. Şunu diyorum, kocamla elli yıl yaşadık. Mutluluğu aradık aradık bulamadık. Elimizdekileri kaybedeli iki yıl oluyor.
Hizmetçi olarak yaşıyoruz ama gerçek mutluluğu bulduk. Artık başka türlüsüne ihtiyacımız yok. Misafirler şaşkına dönmüş, ev sahibi bile şaşırmıştı. Hatta kalkıp ihtiyar kadını görmek için perdeyi çekti. İhtiyar kadın elleri göğsünde gülümseyerek kocasına baktı. Kocası da ona gülümsedi. Bir kez daha tekrarladı kadın. Gerçeği söylüyorum, şaka yapmıyorum. Yarım asır mutluluğu aradık. Zenginken hiçbir şey bulamadık. Şimdi hiçbir şeyimiz yok. Başkasının yanında yaşıyoruz ama öyle bir mutluluk bulduk ki daha iyisini istemiyoruz. İyi de şimdiki mutluluğunuz nasıl bir şey ki? Bak şöyle. Zenginken kocamla bir saat bile huzurumuz yoktu. Ne konuşabiliyor, ne ruhlarımızı düşünebiliyor, ne de dua edebiliyorduk. Bir sürü meşgalemiz vardı. Misafirler gelir, onları nasıl ağırlayacağımızı, bizi ayıplamasınlar diye ne ikramda bulunacağımızı düşünürdük. Misafirler gider, bu sefer de hizmetçileri kollamamız gerekirdi. Onların tek derdi işten kaytarmak, işkembelerini doldurmak. Bizimki de malımızı onlardan korumaktı. Günaha giriyorduk yani. Kurt taylara, danalara dadanmasın, hırsızlar atlarımızı çalmasın diye didinirdik. Yatağa girer ama koyunlar kuzuları ezecek korkusuyla uyuyamazsın. Gecenin bir vakti kalkıp koyunları kontrol etmeden rahat edemezsin. Sonra yine telaş başlar. Kış için nereden yem bulmalı diye dolanırsın. Bunlar yetmezmiş gibi benim ihtiyarla hep çatışırdık. O şöyle yapmalı derdi, ben böyle derdim. Ve kavga edip yine günaha girerdik. İşte bunca kaygı arasında yaşadık. Bir sürü günaha girdik, mutluluk falan da görmedik. Peki ya şimdi? Şimdi sabah kalkınca kocamla sevgiyle dostça konuşuyoruz. Kavga edecek, kaygılanacak hiçbir şeyimiz yok. Tek işimiz efendiye hizmet etmek. Gücümüz yettiğince istekle çalışıyoruz ki efendimiz zarar değil kâr etsin. İşten dönünce öğle yemeği, akşam yemeği hazır. Kımız da var. Kışın yakacak tezek var, ısınmak için gocuk var. Hem konuşacak, ruhumuz üzerine düşünecek, Tanrı'ya dua edecek vaktimiz de var. Elli yıl aradık mutluluğu, ancak şimdi bulduk. Misafirler güldü. İlyas ise şöyle dedi. Gülmeyin kardeşler, şaka değil bu, insan hayatı. Eskiden ben de karım da aptaldık, servetimizi kaybettiği ağlayıp sızlıyorduk. Şimdi ise Tanrı bize gerçeği gösterdi. Biz de bunu size hoş vakit geçirin diye değil, iyiliğiniz için söylüyoruz. Hoca da söze karıştı. Akıllıca bir söz bu. İlyas doğru söylüyor. Bu kitapta da yazılmıştır. Misafirler gülmeyi kesip düşünceye daldı. iki. Küçük kızlar büyüklerden akıllıymış. O yıl Paskalya erken gelmişti. Kızaklar kaldırılalı çok olmamıştı. Avlularda hala kar vardı ve köyün içinden küçük dereler akıyordu. İki avlu arasında yolda da geniş bir çamurlu su birikintisi oluşmuştu. Avlulardan çıkan iki küçük kız bu su birikintisinin başında buluşmuştu.
Biri diğerinden biraz daha küçüktü. Anneleri her ikisine de yepyeni elbiseler giydirmişti. Büyüğünki ise sarı ve nakışlıydı. İkisinin de kırmızı başörtüleri vardı. Kızlar ayinden hemen sonra su birikintisine koşmuş, birbirlerine elbiselerini gösterip oyuna dalmıştı. Bir ara akıllarına suyla oynamak düştü. Küçük kız ayakkabılarıyla paldır küldür suya dalıyordu ki büyük olan ona engel oldu. "Öyle girme Malaşa, annen kızar sonra. Bak ben ayakkabılarımı çıkarıyorum, sen de çıkar." Kızlar ayakkabılarını çıkardı, eteklerini toplayıp suya girdiler ve birbirlerine doğru yürümeye başladılar. Malaşka bileklerine dek suya girmişti. "Derin galiba Kulyuşka, korkuyorum" dedi. "Korkma" dedi Akulkina. "Bundan sonra derinleşmez, sen doğruca bana gel." Yaklaşmaya başladılar. Akulka, "Dikkat et Malaşa" dedi. "Çamur sıçratma sakın, ağır ağır gel." Fakat bunları söyler söylemez Malaşka ayağını şap diye suya vurdu ve Akulkina'nın elbisesine su sıçrattı. Akulkina'nın elbisesi, burnu, gözleri çamurlanmıştı. Akulka elbisesindeki lekeleri görünce Malaşka'ya müthiş öfkelendi. Ağzına geleni sayarak dövmek için küçük kıza doğru atıldı. Korkan Malaşka kabahat işlediğini görünce sudan fırlayıp evine doğru koşmaya başladı. Bu arada Akulkina'nın annesi de yanlarından geçiyordu. Kızının elbisesini, bluzunu çamur içinde görünce "Seni yaramaz, nasıl kirlettin üstünü?" diye bağırdı. Malaşka kasten üstüme çamur sıçrattı. Akulkina'nın annesi Malaşka'yı yakalayıp ensesine bir tokat patlattı. Malaşka bütün sokağı ayağa kaldıracak bir sesle feryat etmeye başladı. Sonunda onun annesi de sokağa çıktı. "Neden kızımı dövüyorsun?" diyerek komşusuna sövmeye başladı. Kadınlar birbirine ağza alınmayacak küfürler savurmaya başladı. Erkekler de koşup geldi. Sokakta büyük bir kalabalık toplandı. Hep bir ağızdan bağırışıyor, kimse kimseyi dinlemiyordu. Sövüp sayıyor, birbirlerini itekliyorlardı. Neredeyse yumruk yumruğa kapışacaklardı ki Akulkina'nın ninesi ortaya çıktı. Erkeklerin arasına girip onları yatıştırmaya çalıştı. "Ne yapıyorsunuz çocuklar? Böyle bir günde olacak iş mi yaptınız? Hep beraber eğleneceğinize günaha giriyorsunuz böyle." İhtiyara kulak asan olmadı. Hatta neredeyse onu da yere düşürüyorlardı. Akulkina ile Malaşa olmasa ihtiyar onları asla ayıramazdı. Anneleri kavga ederken Akulka elbisesindeki çamurları temizlemiş, tekrar su birikintisine girmişti. Eline bir taş almış, su birikintisini sokağa akıtmak için küçük bir kanal kazmaya başlamıştı. O bu işle meşgulken Malaşka da yanına geldi ve bir tahta parçası alıp ona yardım etti. Erkekler yumruklaşmaya başlamışken kızların açtığı kanaldan sokağa küçük bir dere oluşmuştu. Kızlar tahta parçasını da suya koydular. Tahta parçası açtıkları kanaldan ninenin erkekleri ayırmaya çalıştığı yere doğru yüzdü. Kızlar derenin bir o yanına bir bu yanına sıçrayarak koşmaya başladı. "Tut Malaşa, yakala şunu" diye bağırıyordu Akulka. Malaşa da bir şeyler söylemek istiyor ama kıkırdamaktan konuşamıyordu.
Kızlar koşturup tahta parçasına gülüyorlardı. Koşarken erkeklerin arasına girdiler. Onları gören ihtiyar erkeklere şöyle dedi. Tanrı'dan korkun, koca adamlar şu küçük kızlar yüzünden dövüşmeye başladınız. Ama onlar her şeyi unuttu bile. Yine birbirlerini seviyor, neşeyle oynuyorlar işte. Sizden akıllıymışlar doğrusu. Erkekler küçük kızlara bakıp yaptıklarından utandılar. Sonra kendi kendilerine gülerek evlerine dağıldılar. Küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine asla giremezsiniz. Son. Beğendiyseniz beğenin, abone olmayı da unutmayın.